Merhaba sevgili arkadaşlar. Kıssalar her birimiz için içinde alınması gereken dersler barındıran ve hayatın immiğinden süzülüp gelmiş ballar niteliğindedir. Ve sosyokültürel hayatımızda önemli bir yeri vardır. Dilimize anlatım zenginliği kazandırdığı için de ayrı bir değere sahiptir elbette. Bugün sizlere sunmak istediğim kıssamızın adı Marangoz. Yaşlı bir marangozun emeklilik çağı gelmişti. Bir gün yanında çalıştığı müteahhite emeklilik zamanının geldiğini, bugüne kadar yapmış olduğu ahşap ev inşaatı işini artık bırakmak ve eşi ve çocuklarıyla birlikte daha rahat, daha huzurlu bir hayat sürmek istediğinden bahsetti. Müteahhit, yıllardır birlikte çalıştığı emektar marangozunun işi bırakma isteğine oldukça üzüldü. Fakat ondan kendisine bir iyilik olarak son bir ev daha yapmasını rica etti. Marangoz bu son olsun diye istemeye istemeye teklifi kabul etti ve işe girişti. Ne var ki gönlünün yaptığı işte olmadığı her halinden belliydi. Bundan dolayı baştan savma bir işçilik yaptı ve kalitesiz malzeme kullandı. Ömrünü verdiği mesleğine böyle bir eserle son vermek ne büyük talihsizlikti. Marangoz ev bittiğinde müteahhite teslim etmek üzere kendisini çağırttı. İşveren evi gözden geçirmek için geldi. Şöyle bir baktıktan sonra dış kapının anahtarını marangoza uzattı. Bu ev senin, dedi. Yıllardır süren emeklerimin karşılığı olarak sana benden hediye. Marangoz bu sözleri duyunca şok oldu. Ne kadar utanmıştı. Keşke yaptığı evin kendi evi olduğunu bilseydi. O zaman onu böyle yapar mıydı? Büyük bir pişmanlık içindeydi ama artık geri dönüş imkansızdı. Unutmayın, herkes kendi hayatının marangozudur. Herkes gün be gün kendi hayatını inşa eder. Bir çivi çakarak, bir tahta koyarak veya duvar dikerek. Evet, bugün aldığınız kararlar, ortaya koyduğunuz davranışlar, sarf ettiğiniz sözler, yaptığınız tercihler yarın yaşayacağınız evin malzemeleridir. Elinizden gelenin azını değil, fazlasını yapın ki o evin içinde uzun yıllar huzurla yaşayabilirsiniz.
Evet sevgili arkadaşlar, kıssamız bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve diğer yayınlardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın canlar.